Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugün iş yerinde ya da evde masa başı çalışanlar için basit egzersizler uygulayacağız. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Olduğumuz yerde sağlı sollu kollarımızı aşağı doğru bırakıyoruz ve geriye doğru sağ ve sollu çevireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, hareketi mümkün olduğunca daireyi geniş tutmaya çalışalım. Şimdi tersini, yani öne doğru yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdiki hareketimiz ise yana doğru kollarımı kaldırıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Evet. Hareketi bırakmadan öne doğru yatırıyorum yumruklarımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Yine hareketimi bitirmeden yumruklarımla daire çiziyorum dışarı doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Son olarak yumruklarımı aşağı doğru bastırarak tekrar normal haline getireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Birçoğunuz da hocam boyun kaslarımız da harekete geçti, e, duyar gibiyim bu kelimeyi. Ve şimdi olduğum yerde kafamı sola doğru bastırarak kolumda, kolumla ise elim yardımıyla sağa doğru baskı kurmaya çalışacağım. Ve hazırsak başlayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ters tarafı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yanları çalıştıktan sonra şimdi arka bölümü çalışıyoruz. Her iki elimi birleştiriyorum ve bu pozisyonda kafamı geriye doğru bastırıyorum fakat ellerim de ters şekilde tepki veriyor. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Kafamı sola doğru çeviriyorum ve hafif çeneden bastırarak boynumu geriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ters tarafı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Olduğum yerde kafamı sağa ve sola doğru geliyorum. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi öne ve geriye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Son olarak sandalyenin ucuna doğru oturuyorum ve sol dizimi göğsüme doğru bastırıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Ters taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Sandalyenin kenarlarından tutarak parmak uçları üzerine doğru topuklarımı kaldırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet.
Günlük işe başlamadan ya da öğle tatilinde yapacağınız çok kısa bir egzersiz ile sağlıklı yaşamınıza kavuşabilirsiniz. Umarım katkı sağlamıştır. Sağlıklı günler diliyorum.